İslam'ın şartları. Namazı kılmak. Şimdi burada şeriatı getireceğiz arkadaşlar. Bir de bunu, buna temas edelim. Şeriatı getirelim mi? Hepimiz Müslümanız ya. Niye istemiyorsunuz? Senelerce bizi böyle aldattılar. Çocuklar, şeriat gelmez. Şeriat yaşanır. Bak birazdan teravih namazına başlayacağız. Allah kabul etsin. Bu şeriat değil mi? Allah'ın emrettiği, peygamberin uyguladığı. Allahu Ekber, şeriatın içindesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, şeriatın dışına çıkarsın. Anlaşıldı mı? Ve sahurda kalkacağız. İçeceğiz, yiyeceğiz neyse, niyet edeceğiz. Yarınki günümüzün orucunu tutmaya. Allah kabul etsin şimdi. Ve Ramazanınız mübarek olsun. Bak vallahi de şeriatı yaşıyorsunuz, billahi de şeriatı yaşıyorsunuz. Şeriat gelmez, yaşanır. Hep, hepiniz hiç şeriatın dışında değilsiniz. Müslümansınız ya. Ha noksanınız var. Allah affetsin. İstiğfar edersiniz. Allah'a yalvarırsınız. Allah da sizi affeder. Siz özür dileyin, af dileyin. Ben vallahi gafurur rahim, affedicinin ta kendisiyim diyor. Öyle değil mi? Evet. Şimdi ne dedik? Oruç tutmak, zekat vermek. Parayı çok seviyorsunuz. Veriyor musunuz zekat? Zekatınızı veriyor musunuz? Hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek. Bunlar da İslam'ın şartları.